Demek yirmi beş yıldır buradasın ha Mustafa Aslan. Çok şükür ki kimseye artık bir zararın dokunmaz. Günahlarının bedelini ödedin mi? Hı? Beni lime lime doğramanın, kemiklerimi kırmanın, güle oynaya etimi yakmanın bedelini ödedin mi? Bana kızıma yaşattığın cehennem azabının ne demek olduğunu öğrendin mi? Ama daha günahlarını ödeyememişsindir o kadar çok ki. Belli ki toprak bile seni kabul etmemiş. Üstünde ot bitmemiş. Biliyor musun? Sırrımızı hala kimse bilmiyor. yirmi dört yıl. Her gece o cezaevinde keşke cesaretim olsaydı da Mustafa'yı ben öldürseydim dedim. Keşke seni ben öldürseydim.